Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın şurada koşan atınız var arkadaşlar. At koşu, yani muradınız koşarak size geliyor arkadaşlar. Ümidimizi kesmiyoruz her zaman. Bakalım canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İkili vakitlerde çok güzel bir haberiniz var. Haber aldıktan sonra duygulanıyorsunuz arkadaşlar. Gözyaşı dökebilirsiniz. Duygusalsınız. Yani zaten beklemediğiniz, yani olmayacak dediğiniz bir şey oluyor arkadaşlar. Güzel haberler alıyorsunuz. Arkadaşlar bakın köy yerinde gibi, köy yeri diyeyim de bakın iki kişi oturuyorsunuz. Küçük sofranız var. Yani diyeyim iki simit aldınız, oturuyorsunuz. Elinizde suyunuz var. Bakın otururken de birinden tanışabilirsiniz. Yani arkadaş olur, dost olur, görüyor musun? Arkadaşlar birinin yani bildiğiniz sırlar saklıyorsunuz arkadaşlar. Yani biri hakkında bir sırlar biliyorsunuz, yüzüne söylemiyorsunuz, saklıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz sakladığınız, yani size bir şey, bir sır verdi, siz saklıyorsunuz ama bakın şurada da fare var. Yani sizden başka da birileri var yani bilen. Yani açığa çıkabilir. Yani siz bu sır açığa çıkınca siz üzülebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben söylemedim diyorsunuz ama karşı taraf biraz da böyle tuhaf bir davranışlar olabilir arkadaşlar. Bakın şurada oturuyorsunuz. Görüyor musunuz? Masa var. Masanın karşısında bir çocuğun, çocuk mu desem sizden biraz küçük kardeşiniz mi var? Bakın. Pardon. İki kişi arasını bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buluyorsunuz da. Şuradaki çatı görüyor musunuz? Arkadaşlar böyle çatı gibi bir şey çıkmış. Niyetiniz var, bir ev al, alsam, böyle yapsam. Belki köy yerinde arsanız var, ev yapsam. Ama birikim yapsam, sonra her şey olunca da evlensem bakın. Her şey olmadan bir evlilik falan düşünmediğiniz biri çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada tavşan var arkadaşlar. Bakın tavşan oturuyor, görüyor musunuz? Siz de şuradasınız. Arkadaşlar yani her bir sözü <clears throat> size hızlıdan yetiştiren bir, biri var. Yani beraber çalıştığınız biri de olabilir arkadaşlar. Bu sefer de böyle her zaman dedik sözleri çıkıyor diye güvenebilirsiniz ama dikkat edin arkadaşlar. Şurada arslanınız var bakın. Arslanı görüyor musunuz? Arslanın altında da biri var bakın. Yani sizden gizlenen bir şeyler var arkadaşlar. Lider ruhunuz var yani dediğim dediksiniz ama bakın görüyor musunuz? Dedikleriniz yani altıncı hisleriniz de kuvvetli. Adım atsam atmasam bakın hayatınızda geçmişte olan biri var arkadaşlar. Bir kadın çıkmış.
Şu anda da hayatınızda biri var arkadaşlar. Geçmişte hayatınızda olan biri var. Bu erkektir, kadın bakın. İkilemde kalırsınız. Yani hayatınızda geçmişte olanı zaten aşıksınız arkadaşlar. Şu anda hayatınızda olan insan size aşık gibi çıkmış arkadaşlar. Böyle yani ikilemdesiniz. Hangi tarafa yok şey yapsanız ona göre yani hangi tarafı seçeceksiniz arkadaşlar. Ben sevdiğimi mi yoksa beni seveni mi? Arkadaşlar ikilemdesiniz ama kararınızı tam veriyorsunuz. Bakın sizi sevenle değil siz sevdiğinize yolu. Bakın görüyor musunuz? Oklar sizin sevdiğiniz tarafa çeviriyorsunuz. Çünkü bakın başkasına mutlu, onda yaşadığınız mutluluğu bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yanına gelince ne kadar mutlusunuz görüyor musunuz? Bakın. Onda bulduğum mutluluğu bulamıyorum diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Dün size video atamadım. Bir arkadaşımı kaybettim arkadaşlar. Trafik kazasından. Dikkat edin araba kullanırken arkadaşlarım. Bakın şurada da oturan kadın var arkadaşlar. El işi mi yapıyor? Bakın duvarla bir çizgi mi yapıyor? Görüyor musunuz? Böyle bu kadın bir ressamlık mı yapıyor? Bir şeyler resim mi çiziyor? Görüyor musunuz? Böyle bir kadın var. Bundan bir destek görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada sizin fiziğiniz var. Biraz boynunuz bükük arkadaşlar. Bu kadın size böyle düzgündür. Böyle boynunu yükselt, böyle bir size destek olan biri olarak çıkmış. Görüyor musunuz? Yani şöyle dur, böyle dur. Kendini böyle şey yapma, bir sorunu, bir şey yaşadınız arkadaşlar böyle. Üzüntülüsünüz yani desem bakın yeridir. Böyle boynunuzu bükmüşsünüz. Yani hayatınızdan biri gitti de boynunuzu mu büktünüz arkadaşlar? Aslında boynunu bükecek olan insan karşı tarafı olarak çıkmış bakın. Adında T harfi var. Bakın H harfi. Şurada da horozunuz var arkadaşlar bakın. Horozunuz gecikmiş haberiniz var arkadaşlar. Bir zamanlar gecikmiş haberiniz var ama yeni yeni duyabilirsiniz. Belki size haber gelmesini engelleyenler oldu arkadaşlar. Bakın göl kenarında balık tutuyorsunuz arkadaşlar. Balıkları görüyor musunuz? Balıklar yani kısmetleriniz. Yani kısmetlerinizi görmüyorsunuz arkadaşlar. Bu ayağınız altına gelmiş kısmetleriniz var ama göremiyorsunuz arkadaşlar. Geçmişi unutamıyorum diyebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız üzüntüleri unutamıyorum diyebilirsiniz. Bakın adında E harfi olan biri, V harfi var bakın. E, V harfleri olan biri, geçmişinizden biri size bir adım atabilir. Yani bir şans isteyebilir. V harfi de var, görüyor musunuz? Ama siz şans verir misiniz, vermez misiniz? Ama sizin hayatınızda şu anda başka birinden hoşlandığınız çıkmış arkadaşlar. Ama hoşlandığınız insan da hayatında biri olarak çıkmış. Yani sizden sakladığı bir şey var. Arkadaşlar şurada kapı var. Bakın kapı var. Kapı kapalı. Kapının altında oturan erkek var. Sizden sakladığı sırlar var. Ya siz ondan saklıyorsunuz ya karşı taraf sizden saklıyor arkadaşlar.
Böyle köy gibi yer arkadaşlar. Burada bir arsa gibi bir şey var bakın. Geçmişte bakın yaşlı bir insandan kalmış olabilir. Hala da bu insanın yeri olabilir. Bakın bu sekiz parça halinde bölünecek gibi arkadaşlar. sekiz parça halinde bölünecek. Bir kısmı da bakın size gelebilir arkadaşlar. Yani mal, mülk, miras gibi bir dava olabilir. Size de bir pay alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın siz şuradasınız. Bakın şu ağacın üstündeki üç dört kişi var arkadaşlar. Ağaçın üstünde. Yani ağaç köklenmiş, canlanmış. Yani akraba kanlarınız var, kardeşleriniz vardır arkadaşlar. Yani bakın siz şuradasınız. Yüz, sırtınızda çuval var. O kadar yük var ki üzerinizde. Ama bunların sorumluluğunu da almak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Alıyorsunuz da bakın. Şurada bir yatan hastanız var. Bu kardeşiniz mi? Buna biraz bir para harcamak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hastalığını duyar duymaz üzülüyorsunuz arkadaşlar. İzleyen niyetine dediğim için kimin kiminle dileğiniz tuttuysa arkadaşlar. Bakın bu insan ayağına kalk, ayağa kalkıyor yeri yani. Kötü bir hastalık demeyeyim de biraz bir tansiyon mu atak bir hastalık geçirebilir arkadaşlar. Bakın ayağa kalktığı çıkmış. Bakın şurada da duruyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz böyle? Kelebek gibi hafiflersiniz. Bu sağlığına kavuştuğu çıkmış arkadaşlar bakın. Bu insan bekar olsa da bakın siz evlendirsek yuvasını kursak diyebilirsiniz. Bu hasta olan bir insan yani adam diyelim, erkek mi kadın mı, çok yaşlı değil arkadaşlar. Genç biri yani. Genç yaşında bu hastalık mı geçirdi diyebilirsiniz. Görüyor musunuz? Belki, belki bunu yuvasını kurak bakın. İstiyorsunuz yuvasını kurmak. Görüyor musunuz? Yani kendi halinde böyle kendi yuvasını kursa biz de sakin sakin yolumuza devam etsek. Çünkü bu ailenizin en küçüğü olabilir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kaplumbağa var. Ya bir, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ama ki yuvasını kuracak gibi çıkmış ama bu tamilat, tadilat işleri olabilir. Bakın evde tadilat işleri olabilir. Para pul. Yani de siz belinizi bağlamanız gerekebilir. Bakın bu kocaman ağaç var. Bakın şurada da nazar var arkadaşlar. Nazar dualarını okumanız lazım. Nazar geliyorsunuz, göze geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bakın duruyorsunuz böyle yol kenarında arkadaşlar. Bakın küçücük bir insan diyemem. Karşınıza böyle hayvan seviyorsunuz arkadaşlar. Hayvan sevginiz var bakın. Seviyorsunuz, eğilmişsiniz, görüyor musunuz? Eğilip seviyorsunuz bu. Sokak hayvanları olabilir arkadaşlar. Böyle sevgi gösteriyorsunuz. Görüyor musunuz? Yani dışarıdan gördüğü gibi yani merhametlisiniz. Yani görünmeyebilirsiniz. Merhametli, merhametiniz var arkadaşlar.
Şurada da iki tane insan var arkadaşlar. Yuvasını kurmuş gitmiş ama. Bu insan uzun boylu, böyle kır sakallı, saçını önden yukarı tarayan bir erkek olarak çıkmış. Bakın boynu bükük halde. Ama karşısında da ufak tefek bir bayan çıkmış. Ama arkadaşlar aradığını bulamamış, evlenmiş gitmiş olabilir. Yeri dönüşü var, yeri dönüşü var. Ne zaman derseniz o zaman dört aylar içinde bakın yeri dönüşü var. Dörtlü vakitlerde bu insanın yeri dönüşü var. Bakın işte gitmiş ama gözü sizde kalmış, görüyor musunuz? Şuradaki göz sizi sürekli takip ediyor gizliden gizliye. Mutluyduk diyor bak. Seninleyken mutluyduk, beraberliğiniz bakın mutluyduk. Ama sizden beraberken bu zaman bulamamış adam. Dedi ailemden şuraya gideceğim, ailemden buraya gideceğim arkadaşlar. Şurada bahaneler uyurdu. Bakın şurada da siz keçi çıkmış arkadaşlar, inatlaşmışsınız. Yani ufak şeyden inatlaştınız, bakın araya dival vurdunuz, mesafe koydunuz. Yani tabii siz de haklısınız arkadaşlar. Gururlusunuz, onurlusunuz. Yani her zaman da yani beni alttan alan benim diyebilirsiniz. Şurada şemsiye çıkmış arkadaşlar. Bakın şemsiyeniz açılı halde. Şemsiyenin altında da oturuyorsunuz bakın. Düşünceniz, haliniz var. Arkadaşlar gizli saklı bir şeyler saklıyorsunuz ama bunu iki kişiyle paylaşıyorsunuz. Böyle konuştuktan sonra rahatlama var. İçinize stresleri atıyorsunuz. Kendinize geliyorsunuz arkadaşlarım. Eski sevgililerinizden de haber olabilir arkadaşlar. İki tane yeri kayık içinde oturan insan var. Yani kayık su üzerine çıkıyor. Size kötü bir birilerine lafına girdi, size onun için kırdı gitmiş biri olabilir. Kayak, kayık çünkü su yüzünde durduğu için yani sizden sakladığı şeyler üzerine çıkıyor su yüzüne. Bu insan yeri dönüş yapabilir arkadaşlar. Bakın şurada, şurada da bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar merdivenli koymuşsunuz bakın. Evinizde dip köşe temizlik yapabilirsiniz. Bakın merdiven üstüne çıkıyorsunuz. Perde mi asacaksınız? Dip köşe temizlik mi yapabilirsiniz? Arkadaşlar bakın şurada da yaşlı bir kadın çıkmış arkadaşlar. Zor zar yürüyor bakın. Bu kadın sizi kuyruğunuza basabilir. Yani istemeden de olsa zaten evinize gelmesini istemeseniz de geliyor olabilir bakın. Mecburiyetten geliyor. Haftada bir gün, bir günden bir güne, yani haftada bir gün bana geliyor, haftada bir gün başkasına gidiyor. Ama her yerde de aynısını yapıyor bu kadın arkadaşlar. Birazcık böyle e, hasta gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın dediğim dedik diyor. Deniz kenarı çıkmış arkadaşlar. Deniz kenarı bakın. İkilemdesiniz. O tarafa mı ayrılsam bu tarafa mı? Yani burası anne babanız evi ise burası da çalıştığınız yerdir belki. Evlisiniz, evliliğinizde öbür aile taraftır arkadaşlar bakın.
Ayağınız altında kurt çıkmış arkadaşlar. Mutsuzum ben, mutlu olamadım ki bu insanla evlendim diyorsunuz ama ailenizdeki bu kocanızın akrabaları size destek çıkmış olabilir. Annesi babası ayağınız altında kurt çıkıyor. Yani sürekli sizin tarafınızı tutmuş. Zaten sen bilmiyorsun ki bak karşındaki insan nasıl biri diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın sizin tarafınızı tutan kocanızın annesi babası olabilir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada da ikilemdesiniz arkadaşlar. İki konu var. Ya paylaşamıyorsunuz arkadaşlar. Şuna söylesem ne olacak? Buna söylesem ne olacak? Yani söyleyeceksiniz de yani başkasından duyacak mıyım diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şurası devlet dairesi gibi çıkmış. İki tane camlı yer var. Camlı kapı. İki yerde kapı var arkadaşlar. Oradan sürekli çıkan iki tane bayan var arkadaşlar. Sürekli gözü sizin üzerinizde. Bekarsanız yani sizden hoşlanmış olabilir. Evliyseniz de hoşlanıyor olabilir arkadaşlar. Bu bayanları hayatında birileri de var. Bakın yalnız değil. Erkek olabilir, kadın olabilir. Arkadaşlar bekarım diyenler bakın görüyor musunuz? Biriyle tanışabilirsiniz. Bir, biri vasıtasıyla bakın. Biriyle arkadaş olursunuz. Onlar arkadaşıyla tanışabilirsiniz. Bakın ki genelliği giymişsiniz. Birdenbire evlilik kararları da alabilirsiniz. Ciddi ciddi. Bakın bu insan adında H harfi olabilir. Halil olabilir, Halit olabilir. T de var bakın burada. T harfimiz de var. L gibi çıkmış. Arkadaşlar bakın, bakın stilinizde, görünüşünüzde bakın değişimler yapabilirsiniz. Yani böyle boynum bükük yürüyorum, düzgün yürüyeyim. Misal diyebilirsiniz bu dolapta hep spor kıyafetlerim var. Bunlara değişim yapayım. Değişim yaptığınız zaman bakın bir kişinin gözüne direkt girebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu insanı hayatına girmeniz için elinizden geleni yapmışsınız ama bu insan görmezden gelmiş arkadaşlar. Stil değiştiriyorsunuz. Belki bakın kısa saçlısınız, saçınızı uzatabilirsiniz. Bakın böyle bir şey var arkadaşlar. Canlarım şurada da bir kelebeğiniz var arkadaşlar. Bakın kelebek. Güzel haberdir. Bir kısa dönem sevinç diyor ama uzun dönem olsun inşallah. Kelebeği ömrü uzun kelebekler de var canlarım. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Her zaman arkamda destek olduğunuz için sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz canlarım. Öpüyorum sizleri.